Güzel bir gün diliyorum. Elmalı kurabiye yapacağız. Malzemelerimi sayıyorum. Hamuru için 2,5 su bardağı kadar unum var. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyam var. Şöyle bir çay bardağından biraz az pudra şekerim var. 75-80 gram kadar margarin, tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir tepeleme yemek kaşığı buğday nişastam var. Ve şöyle yarım su bardağından az sıvı yağım var. İç malzemeleri içinde 2 tane elmam var. 2 yemek kaşığı kadar ceviz içim var. Bir yemek kaşığı kadar toz şeker kullanacağım. Bir de tarçın, toz tarçın ne kadar damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir tepeleme çay kaşığı kadar kullanacağım. Öncelikle tereyağımı bir kaba alıyorum. Ben mikrodalgada eriteceğim. Dilerseniz ocakta da eritebilirsiniz. O orada erirken iç harcını hazırlayacağız. Öncelikle elmaların kabuğunu soyup rendeliyorum. Bunu ocakta pişireceğiz ve hamurdan önce bunun soğumuş olması gerekiyor. Elmaları bir tavaya rendeledim. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı kadar toz şeker koyacağım. Buradaki tatlı kıvamını tamamen damak tadınıza göre ayarlayın. Elmalarınız fazla şekerlidir. Bu sefer koyduğunuz şeker fazla gelir. Çok tatlı sevmiyorsunuzdur. Ben orta karar bir şey olsun istiyorum. Tavamı ocağa alıp altını açtım. Bunu burada bir güzel pişireceğiz. Zaten şimdi bunlar suyunu bırakacak. Sonra kavrulacak falan. Derken güzel bir iç harcı olarak tavadan geri alacağız. Şöyle bir tane çekirdek düşmüş, onu da alalım. Şekerle iyice böyle karamelize olacak bu. Sonrasında kapatıp alacağız. Zaten bakın hemen ısınıp şey yapmaya başladı. Şekerle bir harmanlanmaya başladı. Bu arada hamura 2 yemek kaşığı kadar da yoğurt koyacağız. Ben sanıyorum onu malzemeleri sayarken atladım. Bakın görüyor musunuz? Güzelce pişiyor. Birkaç dakika olması yeterli. Yani şu an biz 2 dakikadır falan koyduk. Bu kıvama geldi. Şimdi bunun üzerine ben tarçınımı da ekleyeceğim. Bir tepeleme çay kaşığı kadar demiştim. Ekleyelim. Bir de ceviz içi koyacağım. Fındık da koyabilirsiniz. Ama bu kurabiyeye özellikle ceviz çok yakışıyor. Şöyle dövülmüş ceviz içi, bunu da karıştırıyorum.
Bu arada şu aşamadayken tadına bakabilirsiniz. Yani tarçını, cevizi koymadan da bakabilirsiniz. Eğer şekeri sizi tatmin etmiyorsa biraz daha ilave edebilirsiniz. Ben özellikle az olan ölçüyü kullanıyorum. Çünkü fazlasını almak istemiyorum. Bunu kapatıyoruz şimdi, soğumaya bırakıyoruz. Şimdi tereyağımı erittim. Bunun içine o sıvı yağımızı da ekliyoruz. 2 yemek kaşığı yoğurdum, az önce atladığımı söylediğimiz, onu da ekliyoruz. Ve bunu bir güzel karıştırıyoruz. Bu arada yoğurdu koyarken yağı erittikten sonra soğumasını beklemiş olduk. Biz o arada elma ile uğraştık. Sıcak yağın içine koymamanızı tavsiye ederim. Bunu çırparken içine nişastamı ekliyorum. Sonra şekerim, pudra şekerimiz vardı hatırlarsanız. Şöyle vanilyamı ekliyorum. Kabartma tozunu unla birlikte undan sonra ekliyor olacağız. Şimdi azar azar unumu ekleyip çırpmaya başlıyorum. Birden tamamını eklemeyin. Yani kullandığınız, hani biliyorsunuz bu unun ayarı şey gibi geliyor insana, kaçamak gibi <laughs> geliyor ama kullandığınız unun işte yağı çekme oranı, unun türü vesaire bir sürü şey etkili oluyor. Ya da işte kullandığınız bardağın ölçüsü. Bu arada bardağım 200 mililitre. Onu söyleyeyim. Bunu bir güzel karıştırıyoruz. Bir yandan azar azar un eklemeye devam ediyoruz. Birazdan iyice katılaşacak. Bir yerden sonra artık çırpıcıyla değil de elimizle karıştıracağız zaten. Ben özellikle burayı kesmemeye çalışıyorum ki bu aşamayı hani birlikte yapıyor olalım. Bakın hala unum var. Buraya biraz biraz ekliyorum. Giderek katılaşmaya başladı. Buradan sonra artık elinizi kullanabilirsiniz. Şöyle şunu temizleyelim.
Böyle piştiğinde yağdan ve nişastadan ötürü böyle kıyır kıyır bir kurabiye kıvamına gelecek. Bu arada hamur sıçradı. Hamur sıçrayınca misafir geliyor derler. Ama bu aralar kimsenin evine misafir gelemiyor biliyorsunuz. Bunun sonunda biz bunun tamamını kullanmış olacağız bu arada. Ben sadece size bu kısmını gösteriyor olmak için azar azar ekliyorum. Bakın hala yiyor çünkü. Hem tereyağı koyduk hem sıvı yağ koyduk. Bu arada artık bunu yoğururken son kalan unun içine kabartma tozunu döküyorum. Şimdi onu da birlikte üzerine ekleyeceğim. Unutursanız ne olur? Kabarmaz. Bunu da ekledim bakın. Bunun kalanını kabartma tozuyla birlikte döküyorum. Artık bu kaşığı da kaldırabiliriz. Bir güzel karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi yaklaşık 2,5-3 dakika gibi bir sürede hamurumuz hazırlandı. Elmamız da aynı sürede hazırlandı. Şimdi sadece bunu toparlayıp şekillendirmek kalacak geriye. Şimdi hamuru böyle biraz yoğurup bir toplamaya çalışacaksınız. Gördüğünüz gibi kıvamı tam geldi. Hamuru topladık. Şöyle güzelce iyice bir bunu tutturduk. Şimdi bu saatten sonra isterseniz küçük ceviz büyüklüğünde kesin. Onları yuvarlayıp şekil verin. İsterseniz farklı bardakla verin vesaire. Nasıl isterseniz. Ben şöyle bunu ikiye böleceğim. Ve bir güzel yuvarlayacağım. Yeterli. Şimdi şöyle elimle biraz bastırıyorum. Sonrasında merdane yardımıyla bunu biraz açacağız. Kalınlığını eşit bırakmaya gayret gösterin. Şeklinin çok bir önemi yok çünkü zaten biz farklı bir şeyle kesip alacağız içinden istediğimiz hamuru. Bu arada ben özellikle porsiyonları az tutuyorum. Siz yapacağınız miktara göre ayarlayın, kişi sayısına göre. Şöyle bakın bir tur daha ezdikten sonra bu tamamdır.
Şu uçlarının da kalınlığını azaltayım, size göstereceğim ne kadar olduğunu. Çünkü kabartma tozu da koyduk. Zaten kabaracak. O yüzden çok kalın bırakmıyoruz. Şuraya da yapışmamasına gayret etmeniz lazım tabii. Şöyle son bir tur daha geçiyorum. Ben şöyle fincan kullanacağım. Fincanın ağzıyla bu hamuru kavanoz kapağı kullanabilirsiniz. Varsa kurabiye kalıplarından kullanabilirsiniz. Ne istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Şunu biraz bozduk olsun. Sonra bunları içinden bir güzel çekip alacağız. Bu açtığımızdan 5 tane kadar çıktı. Bunları buradan kaldıracağız hemen. Tabii bunu ne yapıyoruz? Atmıyoruz. Şimdi bunlardan tekrar yoğurup kurabiye alıyor olacağız. Şimdi buna bir çay kaşığı yardımıyla veya işte elinize kolay da ne varsa, ben şöyle karıştırdım. Yemek kaşığıyla bunu hemen koyacağım. İç harcını koyuyoruz. Şöyle iki ucunu kapatıyorum. Bunu şimdi tepsiye alacağız. Kurabiye zaten yeterince yağlı olduğu için tepsiye hani öyle aman aman bir şey yapmanıza gerek yok. Böyle fincan gibi bir şeyle kestiğinizde artısı nedir? Hepsinin ebatları hemen hemen aynı oluyor. Yani hemen hemen değil, aynı oluyor. O yüzden böyle hem daha eşit porsiyonlar çıkarmış oluyoruz. Hem de daha hoş görünüyor. Şunu şuraya yamayalım. Diğer parçayı da açtık. Hamurlarımızın hemen içine şöyle iç harçlarından bir güzel koyuyorum. Dediğim gibi dilerseniz farklı şekiller de verebilirsiniz.
Evet, bunlar da hazır. Evet, hepsini tepsiye dizdik. 16 tane çıktı. Tabii benim fincan ölçümle. Şimdi fırını 200 derecede ısıtıyorum. Alt üst ayar. Ve bunu orta rafa koyuyorum. Yaklaşık 15-20 dakika gibi bir sürede pişmesini bekliyoruz ama fırınınıza göre her zaman söylediğim gibi kontrollü gideceğiz. Evet, kurabiyelerim tam 15 dakikada pişti. Şimdi bunların üzerine pudra şekeri serpeceğiz. Şöyle bir süzgeç alabilirsiniz. Ben de şu an küçüğü kolayıma gelmedi. Bu daha kolay geldi. Şöyle süzgeçle bunların üzerine biraz pudra şekeri gezdirin. Ve sonra afiyetle yiyin. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.